Jet üstümüzde.
Tamam, tekrar yükselsene abi. Ben tekrar çıkayım roketle.
Yükseliyorum. Yükseliyorum.
YZLDL kim?
Ne?
YZDL 1376 bizden mi?
Vay diğer kim oğlum? Öyle biri yok lan oyunda. Gönder.
YZLD ya.
Tamam. Dal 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 dal. Geri dal.
Bizi biz biraz taradı bu lavuk. Haberin olsun.
Tamam, sıkıntı yok.
Jet taradı biraz.
Dokunmuyor ya. Duruyor. Bana kilitlendi galiba. İndi şu an. Fark etti galiba.
Birisini patlattım galiba.
Oo.
İkisini birlikte.
Harikasın. İkisi de öldü.
İkisini
Helal.
Harikasın.
birlikte abi.
Adamsın.
Harikasın. Yüzeye çıkıyorum. Roket gönder tekrar sen. Geri gireceğim.
Tamam.
Ha, o sizin roket. Ha, okey.
Müziği duyuyor musun bu arada?
Oha!
Abi ikinciye patlattım abi.
O
Harika oldu.
Arabalara güveniyorlardı. O arabaya güveniyorlardı. Arabanın canı herhalde çok azalmış. Üçüncü kez çarptığında patladı ya.
Hı hı.
Abi inanılmaz bir kilitlenmesi var roketin yalnız.
Abi çok iyi.
Gönderdim.
Tekrar yüksel istiyorsan, yakında birileri yoksa.
Tekrar yükseliyorum şu an.
Öyle bir dönüyor ki.